Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rise of Kingdoms oynuyoruz arkadaşlar. Bu aralar popüler bir oyun. Ben medeniyetimi Arabistan olarak seçtim. Şimdi diyeceğiniz neden Osmanlı'yı seçmediniz? Normalde benim 3 tane hesabım var. Hatta dur göstereyim. Birincisi Osmanlı'ydı, medeniyet değiştirdim. İkincisi Almanya, bu üçüncüsü de Arabistan. Sizlerle birlikte böyle işte birinci bölüm Arabistan, ikinci bölüm birinci hesap falan diye böyle çekeceğiz. Yani 3 hesabı da sizinle birlikte büyütmeye çalışacağız. Şu an 3. hesapta 7000 gücündeyim. Bak böyle bir şehrim var. Video öncesi hesabı açarken birazcık geliştirdiğim için biraz sıkıntı olacak size karşı. Sinirlenebilirsiniz ama yapacak bir şey yok. Seviye 6'da binamız. Şöyle birazcık asker eğitelim isterseniz. Bazı iki seviye alanları da büyütelim. Sonra da sefere çıkalım arkadaşlar. Bu arada video çekmek önceden aklıma gelmemişti 3. hesabı çekerken. Yani sonradan aklıma geldi bunun videosu çekmesi. O sırada ben seferlerde 5. yere gelmiştim. Şu 500 olunca arkadaşlar şu birlik var ya, kendi birliğimizi oluşturacağız arkadaşlar. Hızlandırdık. Şunu da alalım. Harika. 3. level'ımız oldu. Evet, tarlamız da gelişti. Şimdi şunu da şey yapalım. Çok iyi. Şimdi etrafı tanıtayım sizlere. Çok az kaynak bulunan bir yer arkadaşlar burası. Sadece bir tarlayla bir yer var. O yüzden ilk başta biz kaynak toplamayla başlayalım.
Shoot arrow, hit arrow.
Keskin nişancı değil de şöyle baybars yapalım.
من يرغب في محاربة المماليك مجنون.
Bu arada arkadaşlar kardeş kanal olan sahipçi olan kanalına da abone olmayı unutmayın. Az önce video paylaştı, onda gidebilirsiniz.
Komutanların Baybars'la bir oyuna başlarken keskin nişancı kadın veriyor ya onlar. Kaynak topladıktan sonra sizinle sefere çıkalım. Arkadaşlar birinci hesabımda göstermeyi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bak şu anlık hayalim 100 abone. 100 abone olduğumuz zaman ya beni mutlu edersiniz. Toplam 34 abone gerekiyor. 34 kişi abone olur inşallah. Like sayısını da uçuralım şöyle bir 50 like, 60 like falan. 952 tane olmuş. Yanımdakileri 1 milyon gücündeki kişiler. O yüzden sizinle birlikte daha çok bu Arabistan medeniyetli olanını yükseltmeye çalışacağız.
من يرغب في محاربة المماليك مجنون.
Şimdilik çağıralım. Demir çağını geçmediğimiz için demiri biz ekonomi sayalım arkadaşlar. Demir çağına geçtiğimiz zaman altın geliyor ya, onlar zamanında altın ekonomi sayılıyor diyor, onunla ilgili. Biz demiri ekonomi sayalım. 161.500 ekonomimiz var. 162.500 oldu. Şimdi sizinle birlikte sefere çıkalım arkadaşlar. Siz de görün. Ben bunları hep tamamladım ama sizin için şöyle 1, 2, 3, 4, 5 diye bir daha gidelim. Yani sıkıntı çıkmaz umarım. 1, 2, 3, 4 diye bir daha gidelim. Nasıl savaştığımı siz de görün.
من يرغب في محاربة المماليك مجنون.
Baybars, Fatih Sultan lakabını almış Baybars komutan, Arap komutan gidiyor. Bip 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 bip. Centurion'a elveda. Nokta ikisine de elveda. Özel güç de var, fırtına gücü. Hepsine tek at.
المغول يا لتفاهة الأمر.
Harika. Şimdi 2 ile devam edelim. Şöyle.
من يرغب في محاربة المماليك مجنون.
Kimse Baybars'ı yenemez. Boşuna uğraşmayın. Dur sesi kısılmış. Sesini açayım.
Harika bir savaş yaşıyoruz şu an. Gene mi tek atıyoruz yoksa? Gene tek attık.
من يرغب في محاربة المماليك مجنون.
Harika. Ve şu üçü de yaptıktan sonra birazcık ülkemizi geliştirelim. Sonra nasıl bu kadar iyi geldiğimi ve siz Rise of Kingdoms oynarsanız nasıl yapabileceğinizi anlatacağım.
من يرغب في محاربة المماليك مجنون.
Oyuna başlarken ya İspanya ya Almanya ya Roma ya da İspanya, Almanya, Roma bir de Osmanlı ile başlayın. Onlar en iyi medeniyetler. Ben şu an en düşük medeniyetlerden birinde oynuyorum. Rekor kırabilmek için.
من يرغب في محاربة المماليك مجنون.
Oyundaki en düşük medeniyet zaten Mısır, Bizans. Bir de Arabistan. Ben de Arabistan medeniyetinde oynuyorum. Ve rekor kıracağım bu Arabistan'da ben. Ve işte 1 milyonun 5 milyonun üzerine çıkmayı hedefliyorum Arabistan'da. Şimdi soruyoruz ki Arabistan'ı seçtin, neden çölde değilsin arkadaşlar? Başlarken bir krallık seçmeniz gerekiyor. Yani bir krallığın topraklarını seçmeniz gerekiyor. Ben de hangisi çöl hangisi şey olduğunu bilmediğim için şeyi seçtim.
لم يعد لهم ناصر.
4'ü de bir sonraki bölümde yaparız. Maalesef Büyük Turan Birliği katılma başvurunu reddetti. Allah kahretsin. Nasıl olacak şimdi? Neyse biz kendi birliğimizi kurarız. Yani kurmayı düşünüyordum da o birliği görünce bir şey yapayım dedim. 2 level olanları bir yükseltelim şöyle. Bunları da hatta hızlandıralım biraz. Şimdi size taktik vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bol bol talha, yani tarla, keresteci, taş ocağı gibi şeyler şey yapın. Hızlıca kaynak biriktirin. Sonra da şu birliğe katılın. Sonra da o akademi diye bir şey var ya, ondan teknolojileri yükseltmeyi şey yapın. Sonra da eğer Osmanlı gibi, Arabistan gibi medeniyetiniz varsa askeri güçleri şey yapın. Güçlendikten sonra da işte yanınızdaki ülkelere savaş açıp onlardan kaynak biriktirip ülkeleri kuşatarak gücünüze güç katabilirsiniz. Benim taktiğim de aynen böyle.
Oyuna başlayacaksanız oyunun en güçlü medeniyetleri Almanya ile İspanya. Bu medeniyetlerden başlayabilirsiniz. Yani oyun güzel. İsterseniz bir de şu barbarlara saldıralım.
لقد ذاق فريقي طعم الانتصار.
Baybars.
من يرغب في محاربة المماليك مجنون.
Saldır Baybaros. <laughs> Saldırın efendim. Şuradaki tarla var ya, DBEBC DB5E Birlik adı. Birlik Ekin Ağını. Orayla ben şey imzaladım. Arkadaşlar imzaladım burada. Barbarları yeniyoruz. Hadi güle güle. Savaş raporu geldi. Gelmiş. Siz de benimle oynamak için Rise of Kingdoms'u yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Adım Kral Gamer YT. Şehrim de böyle. Şehrimde böyle koruma kalkanım var. Kaç saat bakayım. 2 günlük korumam varmış. Şöyle bazı yerleri yükseltelim. Bunlar yükselirken de siz de abone olup like atın arkadaşlar. Yorum yapmayı da unutmayın. Yorum o kadar az geliyor ki ben yorum görmedikçe, like gelmedikçe, abone olmadıkça çok moralim bozuluyor. Harika. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm birinci hesabımı göstereceğim arkadaşlar. O zaman hepinize görüşmek üzere ve bay bay Kral Gamer ailesi.